Herkese merhabalar. Bugün bir saç simülasyonu işleminin daha sonuna geldik. Cihan Bey ile bugün ikinci seansımızı noktaladık. Cihan Bey, ne düşünüyorsunuz? Nasıldı?
Şöyle e, beklentilerimin üstünde diyebilirim Serkan Bey. E, nasıl beklentilerimin üzerinde? Eski halim ve yeni halimi göz önünde bulundurduğumda gerçekten aradaki fark gözle görülür şekilde ortada. E, herhangi bir kaygım, herhangi bir düşüncem olmadı. Çünkü doğru adrese geldiğimi bir kez daha anladım işlem sonucu neticesinde. E, burada emeği geçen sizler, e, Burak Bey, diğer ekip arkadaşlarınıza sonsuz teşekkürler. Güler yüzünüz, uygulamalarınız, misafirperverliğiniz için. E, herkese de önerim. Gerçekten doğru adresin burası olacağını e, tüm yürekliğimle, tüm samimiyetimle dile getirmeyi isterim.
Şimdi ilk yaptığımız seanstan sonra nasıl bir tepkiler geldi çevreden?
Gelen tepkiler anlaşılır e, düzeyde, kimse bunu fark etmedi açıkçası. Yani normal doğal bir görüntü olduğu için Serkan Hocam. E, hatta saç tıraşı olmaya gittiğimde bunu kuaförüm de anlamadı. Yani bunu hatta kafada bir topik mopik var diye düşündü. <laughs> Yıkama sonrasında da oluşmayınca bir fön e, durumu da söz konusu olunca saçta, saça şekil verdiğimizde saç tamamıyla doğal halini almış ve e, eski görüntüsünden uzak yepyeni bir imaj. E, bizler de tabii bu tebessüme, güler yüzlülüğe de sebep oldu. E, tekrar teşekkür ediyoruz emeğiniz için. İyi ki varsınız diyelim.
Biz teşekkür ederiz. Cihan Bey tarzı işlemlerde, yani seyrek saçlı işlemlerde Cihan Bey'in yaşadığı olaylar çok doğal. Çünkü saç örttüğü için gerçekten anlaşılması çok zor. Hani çok yakından detaya inmesi lazım. Onun memnuniyeti açıkçası bizi daha çok memnun etti. Umarım siz de ekranları başınızda çok beğenmişsinizdir. Bir sonraki çekimde görüşmek üzere.
Hoşçakalın.